Geçen canlı yayında Kılıçdaroğlu'na bir rage atmıştım ama o konu biraz da Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla alakalıydı. Son yaptığı açıklamaları duydunuz mu bilmiyorum ama Demokrat dedem bu sefer vaadiyle gayet mantıklı bir konuşma yapmış. Gelin beraber yorumlayarak gidelim olayı.
Türkiye'de bir araç alırken dünyanın en yüksek araç alım vergisi olan Ö T V'yi ödüyoruz. Yetmiyor. Aracın bedeliyle birlikte bu verginin de vergisi olarak alınan yüzde on sekiz K D V ödüyoruz. Üstüne gümrük vergisi ödüyoruz. Üstüne motorlu taşıtlar vergisi ödüyoruz. Bu kadar vergi nedir Allah aşkına?
Evet, kesinlikle her gün sorduğumuz bir soru. Bu kadar vergi nedir Allah aşkına? Ya o kadar saçma sapan vergiler var ki Türkiye'de. Mesela mühür vergisi var. Ta bu işler dijitale dökülmeden önce mühür basılan kısım için bile vergi alınıyor. Damga vergisi de olabilir, ismi karıştırdım ama o kadar saçma sapan vergiler var ki. Hatta bir ara şey mimi vardı. Sen fakir değilsin, K D V'nin Ö T V'sini ödüyorsun diye. Gerçekten de verginin vergisini ödediğimiz bir sistemde yaşıyoruz. Bizi zaten en temelde fakirleştiren şey bu. Fahiş vergilere el atması Kemal Bey'in benim bu çok hoşuma gitti gerçekten. Ve arabalardaki vergiler de gerçekten fahişin de üzerinde. Artık bir araba alıyorsan bir buçuk tane daha devlete alıyorsun şeklinde ilerleyen bir süreç var Türkiye'de. Bunu arabaların vergisiz fiyatlarını incelediğimizde çok net görüyoruz. Mesela bugün Audi Q yediyi almak istediğinizde bunun vergili fiyatı üç nokta üç milyon T L. Vergi miktarı ise iki nokta beş milyon T L. Yani vergisiz fiyatı arabanın sekiz yüz seksen beş bin lira. Yine Volvo'nun bir arabası. Vergili fiyatı dokuz yüz yetmiş beş bin T L. Vergi miktarı beş yüz bin lira. Bunu böyle sürekli olarak arttırmak mümkün. Daha lüks araçlarda daha büyük vergi var. Mesela Mercedes A M G isimli bir araba var. yedi nokta üç milyon arkadaşlar arabanın fiyatı. Bu arada araba fiyatları o kadar hızlı değişiyor ki bunlar güncel fiyatlar olmayabilir. Vergi miktarı beş nokta üç milyon lira. Arabanın vergisiz hali iki milyon lira civarında. İşte bizi en temelinde fakirleştiren şey bu.
Almanya'da on beş bin avro olan sıfır bir aracın fiyatı bizde vergilerle beş yüz bin lirayı aşıyor. Benim milletim Almanya'daki otomobilin tam iki katını ödüyor. Nüfusumuzun yüzde doksan beşinin sıfır araç alma ihtimali artık kalmadı.
Evet, bu çok doğru ve bununla birlikte de ikinci el piyasası oluşuyor. İnsanlar paraya değil de mala yatırım yapmaya başlıyorlar ve malın değeri de devamlı olarak artıyor. Çünkü alsat mantığı var. Adam üç yüz bin liraya araba alıp üç yüz on bin liraya satıyor. Ondan alan adam üç yüz yirmi bin liraya satıyor. Tabii enflasyonun da sürekli artmasıyla birlikte bazen bir iki ay önce aldığım bir araba değerini ikiye bile katlayabiliyor. Bundan tabii ki en net şekilde etkilenen de tüketici oluyor.
Açıkça çağrı yapıyorum. İlk yapacağımız işlerden biri bir altı motor otomobillerde vergileri bugünün yaklaşık dörtte biri oranla indirmek olacak. Biliyorsunuz gençlerin ilk sıfır araba almaları için Ö T V yok demiştim. O vakit hafif ticari araçlarda da vergileri indireceğiz. Özetle bugün ikinci el olarak satılan arabanın parasıyla sıfır araba alabileceksiniz. Tek yapmanız gereken şimdilik araba alımını ötelemek ve kısa bir süre iktidarımızı beklemek.
Evet, bu gerçekten de gerçekleştirilmesi mümkün olan bir şey arkadaşlar. Tabii buna da şöyle yorumlar geldi. Devletin araç satışlarından ciddi bir geliri vardır. Bu yaklaşık seksen milyar T L'dir. Bu gelirin kaybolması demek ciddi sıkıntılara yol açabilir ve kamu hizmetlerinin aksamasına neden olabilir. Ö T V kalkarsa insanlar arabalara hücum eder ve satılan arabalar hepsi ithal ediliyor. Bu da ciddi bir dış ticaret açığına neden olur. Ayrıca petrol kullanımı da aşırı artar ve ticaret açığı ekonomimizde oldukça kötü etkiler. İşte yatırımlar düşer, insanlar zarar eder falan demiş. Şimdi bir kere insanların kamu hizmeti almak istediğini nereden biliyorsun? Biz zaten en başında kamu hizmetlerinin azalması taraftarıyız. Atıyorum bugünkü konumuz ulaşım mı? Böyle bir vergi indirimi geldiğinde insanlar daha az toplu taşıma kullanacaklar ve doğal olarak senin kamu yatırımlarına yapacağın miktar da azalacak. Çünkü insanların altında araba olacak. Aslında liberalizmin temelinde de bu yatıyor arkadaşlar. İnsanlardan her alanda vergiyi minimalize edelim ki kamu yatırımlarına ihtiyaç kalmasın. Tabii bir takım sosyal yardımlar olabilir ama bunun dengesini çok iyi ayarlamak gerekiyor. Mesela benim söylediğim bir şey vardı. Yardım beklediğin sosyal kurum seni zaten o yardıma muhtaç eden kurumdur diye. Bence kusursuz bir söz yani. <laughs> Burada çıkıp en iyi söz benimkidir falan demiyorum. Fakat anlattığım şey en temelinde sen benden vergi almasan zaten ben zengin bir insan olacağım. Zaten o ürüne ulaşabileceğim. Ya da bunları minimalize etsen doğal olarak ben zenginleşeceğim. Zenginleştikten sonra da senin s*** kurumuna muhtaç kalmayacağım. Yok Türkiye'de devlet yardımı düzgün yapmıyor. Bu yüzden işte sen ağlıyorsun. Başka devletlerde yardımlar düzgün yapılıyor. Bakınız Almanya, orada ne kadar güzel her şey. Ulan gerizekalı adama sorarlar Almanya'da vergiler ne kadar? Bu adamlar zaten zengin. Almanya sosyal bir devlettir eyvallah ama zenginliğini elde etmesinin temel sebebi piyasaya karışmaması ve vergileri minimalize etmesidir. Yani Almanya'yı da sosyal devlet yapan şey kapitalizmdir aslında. Onun zenginliğinden faydalanır. Doğal olarak sadece araba kaleminde düşünmeyeceğiz. Her alanda bizim vergileri minimalize etmemiz gerekiyor. Özellikle doğrudan alınan vergilerde. Şimdi ilerleyen dakikalarda Kılıçdaroğlu'na katılmadığım bölümler var. Oralara da geleceğiz.
Ailenizle sıfır araba kokusu olan araçlara bineceksiniz. O arabalar sizlerin de hakkıdır. Altını çizeyim. Bu bahsettiğim uygulama lüks araçlar için olmayacak. Açık konuşayım. Zenginin, çok kazananın vergilendirilmesi taraftarıyım. Bu ülkede çok kazanan, fakirin, fukaranın hayatının iyileşmesi için de Beytülmal'e katkıda bulunmak zorundadır. Saray yoksuldan aldı, varsıla, sermayeye verdi. Ben bu parayı yeniden yoksula transfer etmek için lüks tüketimden vergi alma taraftarıyım. Sermayeye karşı değilim ama herkesin kendi payına düşeni ödemesi gerekir. Tekrar ediyorum, Ö T V'yi de lüks araç alanlara uygulayacağız. Onlar da güzel güzel ödeyecekler vergilerini ülkelerine.
Şimdi bu zengin karşıtlığını, zengin paşa paşa vergisini ödeyecek falan ben anlamıyorum arkadaşlar. Deseydi ki lüks araçlarda da ben vergiyi düşüreceğim, o zaman evet gerçekten tam güzel bir açıklama olurdu. Ha C H P gibi sosyalist bir partiden böyle bir açıklama beklemek ne kadar mantıklı orası tartışılır. Ben buna bile razıyım, hiçbir sıkıntım yok. Ama neden orada da düşürülmelidir bunu sorgulamamız lazım. Yani atıyorum Lamborghini çok pahalı bir araba değil mi? Aynı zamanda lüks tüketime giriyor. Çünkü sen günlük hayatta Lamborghini'ye binmek zorunda değilsin. Soru ise şu: niçin buralarda vergiyi azaltmıyoruz? Çünkü buranın zaten az önce de gösterdim, lüks tüketime girdikçe vergi oranları çok fazla artıyor Ve devletin kasasına daha çok para giriyor. Fakat bıraksanız burada da vergileri azaltsanız insanlar ferahlayacak. Bugün üst segment bir arabaya binen insan gidecek ve daha da üst segmentini alacak. Sen yine aslında katma değer elde edeceksin. Fakat totalde fark ettiğimiz şey kalite artacak. Artık sokaklarda atıyorum üst segment araba yerine daha da üstünü göreceğiz. Porsche'lar göreceğiz, Lamborghini'ler göreceğiz. Tabii arkadaşlar şundan da bahsetmek lazım. Bu söylediğim adım adım gerçekleşecek olan bir şey. O yüzden evet, katılmadığım nokta bu ama yine de ilk adımın atılmış olması güzel bir şey. Tabii arabaların fiyatı düşeceği için değerinin de düşeceğini söyleyen insanlar var. Ama şöyle bir durum var. Piyasadaki bütün arabaların fiyatları düşeceğinden dolayı aslında senin arabanın herhangi bir şekilde değeri düşmeyecek. Şu an Fiat Egea'ya mı biniyorsun? Altına B M W çekebileceksin. Çünkü piyasada bir tek senin arabanın fiyatı düşmeyecek ki, hepsininki düşecek. Ama değeri aynı kalacak. Sadece ödediğimiz miktarlar değişecek. Gerçekleşme ihtimaline gelecek olursak daha önce de C H P'nin birçok vaadi olmuştu ve bunların birçoğu gerçekleşmemişti. En başında sanırım traktör vaadi geliyor olabilir. İşte başa geçtiğimizde herkese birer tane traktör dağıtacağız gibi klasik bedavacı argümanla saçma sapan bir şey söylenmişti. Ha, başa geçtiklerinde böyle bir şey oldu mu? Olmadı. Sonrasında bunun sıvamasını da yapmaya çalıştılar ama beceremediler. Ya böyle vaatler gerçekten çok saçma. Ancak ben burada akılcı bir vaat görüyorum çok uzun zaman sonra. O yüzden desteklediğim bir şey. Gerçekleşme ihtimalinde yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii araba satan insanlar, özellikle alsatçılar buna çok kızacaktır. Fakat şöyle bir şey var. Kılıçdaroğlu da bunu söylüyor aslında videoda. Arabaya talep de artacak fiyatları düşeceği için doğal olarak piyasada bu zaman içerisinde kendini dengeleyecek. Evet, kısaca konuya dair söyleyeceklerim bu kadar. Ha şunu da söylemek istiyorum. Yorumlarda göreceksiniz çünkü. Dün Kılıçdaroğlu'na şöyle demiştin, bugün böyle diyorsun falan. Ya diğer konuştuğum konu biraz daha Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla alakalıydı. Burada bir vaat var ve o videoda da keyfimden değil, neden olmasını istemediğimi açık bir şekilde söylüyorum. O yüzden burada söylediğim şeylerin Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla bir alakası yok. O zaman yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.